Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Stylist Group firma sahibi Gürkan Dişçeken. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki e, ben Stylist Group Otel Ekipmanları ve Projelendirme Şirketi'nin sahibi olarak buradayım.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Yani şöyle, e, ben daha çok okumuş olduğum endüstri ve gıda mühendisliği alanlarını birlikte nasıl kombin edebilirim diye düşünürken bu sektör biraz daha fazla ilgimi çekti.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, özellikle hani biraz da tabii yemeğe ve ondan sonra lezzete olan tutkum beni biraz daha endüstriyel mutfaklara, otel ve restoran mutfaklarına yöneltti.
Hı.
Ve burada da e, gerekli doğru planlamaları yaparak hem kendime hem de tüm insanlığa en doğru mutfağı, en doğru sunumları yapabilmek için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Harika. Ülkemizde gastronomi çok gelişti. E, ilgi merkezi olmaya başladı. Aynı zamanda Michelin yıldızı alması birkaç restoranın, o da çok mutluluk verici.
Yani kesinlikle yıllardan sonra Michelin'in Türkiye'ye girme kararı bizi de çok sevindirdi.
Nihayet.
Çünkü gerçekten biz gastronomi alanında şeflerimiz özellikle inanılmaz derecede kendini geliştirmişler ve istediğiniz her yemeği gerçek anlamda dünyanın sanki o bölgesinde yiyormuş kadar lezzetli yiyebiliyorsunuz.
Çok iyiyiz. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu noktada hani ülkemle gurur duyuyorum.
Kesinlikle devamı da gelir inşallah. <chuckles> Hı hı.
Ben geleceğine ve daha da iyi olacağına hiç şüphem yok.
Evet. Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii ki de yani e, herhangi bir yatırımcı e, bir otel veya bir restoran aç- açmak istediğinde bizlere geliyor ve biz onlara öncelikle ne yapmak istediğini, neyi hayal, hayal ettiklerini soruyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında da onların hayallerini doğru bir projelendirme ile hayata geçirmek için e, başlıyoruz ve en doğru ekipmanları ve sadece bu ekipmanlar içerisinde sadece hani e, iyi olması değil hem de en e, teknolojik olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Hı hı. Harika. Daha çok hangi bölgelerde çalışıyorsunuz?
Aslına bakarsanız biz hani Türkiye dışında yaklaşık on iki ülkede de faaliyet gösteriyoruz.
Öyle mi? Ne güzel.
Özellikle Orta Doğu bölgesinde e, Katar, Suudi Arabistan ve e, Birleşik Arap Emirlikleri bölgesinde ciddi çalışmalarımız var.
Harika. Hı hı. Çok güzel.
Onun dışında tabii ki Türkiye Cumhuriyetler'de de faaliyette bulunuyoruz.
Hı hı. Harika. Ne güzel. Peki sizin en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Yani biz başarıya aç olarak çalışıyoruz.
Ne güzel.
E, kaliteye odaklanıyoruz, işimize odaklanıyoruz ve zaten işinize odaklandığınız zaman başarı arkasından geliyor ve müşterileriniz bundan son derece memnun kalıyor.
Kesinlikle. Tabii işinizi tutkuyla yaparsanız, değil mi, bu yaptığınız işe çok yansıyor, motivasyon yükseliyor, verimlilik.
Yani ben her zaman şunu söyleyeyim, hani gençken paraya odaklanıyorduk. Paraya odaklanmanın doğru bir şey olmadığını fark ettik.
Tabii. Paranın peşinden koşarsan para kaçar.
Kesinlikle. Para kedi gibi bir şey. Onun üzerine gittiğiniz anda kaçıyor.
Hı hı.
Ama her ne zaman siz onunla ilgilenmeyip kendi işinize, kaliteye ve başarıya odaklandığınız zaman bir bakıyorsunuz ki hiç farkında olmadan hayat sizi değişik insanlarla, o değişik insanlar sizi değişik başarılarla tanıştırıyor.
Hı hı. En iyi şekilde yaparsanız. Hı hı. Geliyor. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle çok güzel. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Şöyle söyleyeyim, biz sadece tabii ki e, paslanmaz çelik ürünlerle ilgilenmiyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda e, bizim yine e, otellerde kullanılan açık büfe ekipmanları ve e, ikramlıklarla ilgili yine imalatlarımız var.
Hı hı.
Bunlar da tamamen yüzde yüz ahşap, mermer ve bazalttan, doğal taşlardan ibaret.
Hı hı.
Dolayısıyla biz firma olarak en çok hani herkes gibi sürdürülebilirliğe odaklanmış vaziyetteyiz. Bu dünyanın doğal kaynaklarını sadece biz yaşıyormuşuz gibi değil, aynı zamanda bizden sonraki nesillere de doğru bir şekilde bırakmaktan yanayız. Bu yüzden de zaten hani asla dünyayı ve doğayı kirletmeyecek şeyler üzerinde çalışıyoruz.
Çok güzel. Çevreci yaklaşımlar, sürdürülebilirlik son derece önemli.
Evet.
Ülkemiz de Paris İklim Sözleşmesi ve Kyoto Protokolü'nü imzalayarak karbon salınımını azaltacağına dair taahhütte bulundu. Sizin gibi yaklaşımlar da destekliyor.
Yani bizim için bunlar çok çok önemli. Çünkü biz her zaman hani sadece kendimiz için değil, dediğim gibi gelecek nesillerin de bu dünyada güzel ve rahat bir şekilde kendi kaynaklarıyla yaşayabilmesi için hani e, bir şeyler yapmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Teknolojiye önem veriyoruz dediniz. Tabii bu da, eee, en modern, eee, sistemlerin kullanılmasını gerektiriyor.
Evet.
Çevreye duyarlı sistemlerin kullanılmasını.
Kesinlikle. Yani biz müşterilerimize şunu söylüyoruz.
Hı hı.
Özellikle bizim sektörde, e, yani daha doğrusu bizim ülkemizde ilk zamanlarda yatırım maliyetine çok fazla odaklanılıyordu. Ama biz burada müşterilerimize yatırım maliyetine odaklanmanın dışında operasyonel maliyet ve ürünlerin raf ömrüne de odaklanmaları gerektiğini öğretmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sadece biraz daha uygun diye hani basit ve kalitesiz ürünleri almak yerine gerçekten araştırma geliştirmeyle yoğrulmuş teknolojik ürünleri alarak hem daha uzun ömürlü hem de daha kaliteli ve daha standart bir şekilde kaliteye sunmaları gerektiğine ikna ediyoruz ve bu da bizim başarımızın arkasındaki en önemli etkenlerden bir tanesi.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel. Ülkemizi de, eee, birçok ülkede en iyi şekilde temsil ediyorsunuz. Bu da gurur verici.
Gereken neyse yapmaya çalışıyoruz, evet.
Ne güzel, harika. İ peki ülke içinde çalışıyor musunuz? Daha çok hep yurt dışı mı?
Yok, hayır, tabii ki de.
Hıı.
Yani biz bunu yaklaşık olarak e, yüzde altmış Türkiye yüzde kırk ihracat bazında gerçekleştiriyoruz.
Hı Harika, çok güzel. Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Sizin ekibinizde yer alacak kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Yani aslına bakarsanız burada gerçek anlamda işin tekniğiyle birlikte doğru çözümü sunmak isteyen herkes, yemeğe ilgi duyan herkes, ondan sonra bir planlamaya ilgi duyan herkes bu işi yapabilir.
Hı hı.
Ama bizim tabii ki hani en önemli özelliklerimizden bir tanesi, biz bu işi, bu işi gerçekten bir Ar Ge, araştırma geliştirmeyle birlikte yoğurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, bu iş sadece sıradan bir hani paslanmaz çelikten ekipmanları verip al işte pişir demek değil.
Hı hı.
Bu gerçek anlamda bu işi yapabilecek olan şeflerle birlikte yeri geliyor saatlerce oturup beyin alışverişinde bulunup doğru doğru mutfağı kurabilmekle alakalı.
İnovasyonlar. Hı hı.
Bu yüzden de hani biz e, gerçekten isteyen insanlarla ve odaklanabilen insanlarla çalışmayı tercih ediyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ee, yani benim tek söylemek istediğim şey, başarı her zaman isteklerin arkasında değil, ona gösterdiğiniz çabanın arkasındadır. Bu yüzden de hani başarıya odaklanın derim.
Harika bir mesajdı. Bugünkü konuğumuz Steel East Group firma sahibi Gürkan Dişçeken'di. Efendim katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz, çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.